Terbiyesizlik etme.
Ya bırak baba.
Oğlum kendine gel. Adam gibi konuşacaksın benim misafirimle.
Kim ya senin misafirin? Kim? Ne işi var bu kadının bizim evde baba?
Oğlum sizinle tanışmaya geldi. Senle, teyzenle, kardeşlerinle.
Ya niye baba, niye ya? Nereden icap etti baba? Niyetin ne ya senin? Ha? Açık açık söylesene.
Ne niyeti oğlum? Ne niyeti?
Söyleyemiyorsun değil mi? Dilin varmıyor değil mi? Ben söyleyeyim baba. Ulan altı ay oldu be. yüz seksen gün. Unuttun gittin Suat Çoban'ı değil mi? Ha? Utanmadın. Gidip başka kadın getiriyorsun evimize. Söyle hadi baba. Sen de rahat et. Ben de rahat edeyim. Unuttum annenizi hadi.
Kes lan! Kes! Kes!
Ben unutmam baba. Seni unuturum ama annemi asla.